Şimdi dolar tl tarafında tekrardan üst banda geçtik. Nasıl oldu bu diyeceksiniz. İlk önce tabii ki dünyada oluşan kriz sebebiyle, ikincisi de bizim hükümetimizin kendi kendine kriz çıkarabilme kabiliyetiyle oluyor. Zaten dolar tl videolarını bu kadar durgun haldeyken bile yapmamızın sebebi her geçen gün kriz çıkartabilme kapasitesine sahip olmaları. Şimdi bu noktanın üzerine attık. Artık 33.30'ların üzerinde kaldığımıza göre 35 TL'leri konuşabileceğimiz bir gündeme girdik. Yani artık faiz mi yoksa dolar tl mi derseniz yavaş yavaş dolar TL'ye doğru dönüyor olay. Dikkatli olmanızda fayda var diye düşünüyorum. Şimdi haftalıkta da dikkat ediyorsanız trend yukarı yönde şu şekilde iki farklı yükseliş gösterdi. Yani şöyle bir yükseliş gözüküyor. Bu trendi devam ettirirlerse sert bir trend olduğunu göreceksiniz. O yüzden şu anda Instagram'ı kapamış olmaları sadece krizin bir sebebi. Neden böyle bir sebep? Çünkü siz özgürlükleri kısıtladığınızda zaten buraya yabancı yatırımcı çekemiyorsunuz. Bir de gelenlere de ülkenin tanıtımı açısından olabilecek bir sert mesaj veriyorsunuz. Bu anlamda dolarda yükselişin devam etmesi beklentisi yüksek diye düşünüyorum. Buluta geldik değdikten sonra yukarı yönlü gitmesi normal ama buranın içerisinde kalsaydık biz geri gelirdik. Merkez Bankası bu arada dolar almayı tercih etti. Dolar alması mantıklı ama yaptığı bir hata var. Madem siz kriz çıkartacaksınız, burada daha ucuza da alabilirdiniz doları. Onu neden yapmadınız? Tabii ki bu en azından şu anda bilinmezlerden bir tanesi. Euro tarafına geldiğimizde şimdi Euro'da krizin grafiklerinden bir tanesi Euro grafiği. Şimdi baktığınızda burada ne görüyorsunuz? İki tane bant var. Bandın şu noktası, yani şurayı kırdığı andan itibaren, 31,5'ları kırdığı andan itibaren aslında gitmek istediği yer 70 TL'ler. Bu hızı ne belirleyecek demiştim? Hatalar ve krizler. Hata yapıyorlar mı? Evet, şu an hata yapıyorlar. Peki bu bir kriz sebebi mi? Bu bir kriz sebebi. Fakat ne zamana kadar bunu ısrar edecekler? Dolar TL'de bir %10'luk bir hamle olsun. Bakın o zaman nasıl Instagram'ı açıyorlar.